Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Aselsan, Altınay Savunma, Reeder Teknoloji ve Bimas hakkında dedikodu yapacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlarımız hakkında konuşmaya başlayalım arkadaşlar. Borsa İstanbul 127 puanlık güzel bir yükseliş tepkisi aldı. 9866 puanla kapanışa gittik Borsa İstanbul'da arkadaşlar. Şöyle grafiğimize baktığımızda yukarıda hedef noktamız 9850 idi. Bir tık üstünde uzunca bir bar atarak arkadaşlar bir tık üstünde kapatmayı başardı. Gün içerisinde yukarı tepki almıştık. Kademeli olarak aşağı doğru satışlar geldi ve son saatte arkadaşlar yukarı güçlü bir tepki alarak 9850'nin üzerine çıkmayı başardı. Şurada cücük kadar bir tane de toba hareketi görebiliyoruz. Şurası omuz arkadaşlar. Şurası baş. Şurası da tekrar yine omuz olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bakalım bunu yukarı yönlü güçlü bir tepki gösterecek mi? Toba hareketi olarak kabul edip. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle hedefimiz 9850'nin üstünde kalmak. Henüz burayı kırmış değiliz arkadaşlar. Buranın üstünde 2-3 tane bağımsız bar atmamız gerekiyor ki 9850 yukarı kırdık diyebilelim. Ve akabinde hedef noktamız eski 10.088'e doğru hareket almaya çalışacağız. Ama dediğim gibi öncelikle arkadaşlar 9850'nin üstündeki yerimizi sağlamlaştırma mücadelesi göstereceğiz Borsa İstanbul'da arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar kağıtlarımıza gelelim. Aselsan, Altınay Savunma, Reeder Teknoloji ve Bimas arkadaşlar. Bunlar hakkında dedikodu yapacağız. Şimdi en fazla yatırımcısı olan şirketleri daha önce sizlerle paylaşmıştım ki şimdi tekrar yeniden ekrana vereceğim. En fazla yatırımcısı, küçük yatırımcı en fazla nerelerdeymiş daha önce konuşmuştuk. Altınay Savunma'da, Reeder Teknoloji'de, Aselsan gibi şirketlerde küçük yatırımcılar birikmiş. Bimas bile ilk 10'a girememiş arkadaşlar. Düşünün, Altınay Savunma'nın yatırımcısı Aselsan'dan daha fazla görülüyor arkadaşlar. Şimdi burada daha öncesinden konuştuğumuz neydi? Aselsan 57 civarındayken bu kağıt yukarı yönlü hareket alırken Altınay Savunma 120'lerdeydi arkadaşlar. Ve Aselsan 57'den yukarı tepki bulurken arkadaşlar Altınay Savunma'da da ufak ufak geri çekilmeler oluyor. Bu iki şirketin arasındaki makas kapanabilir arkadaşlar diye defalarca kez söylemiştim daha öncesinden ki 120 liradan 77 lira 40 kuruşa kadar indi Altınay Savunma. Aselsan 57 liradan 80 lira 25 kuruşa gelerek aradaki makası kapatıp Altınay Savunma'nın üzerine çıkmayı başardı fiyat olarak arkadaşlar. İkisi de savunma sanayiye hizmet götüren şirketler biliyorsunuz ki Altınay Savunma gün gün eriyor, ufak ufak aşağı doğru çekilmeye devam ediyor.
Ve buna nazaran bunlardan bir tanesi de Reeder Teknoloji. 80 liradan aşağı doğru gelmişti. 13-23 lirayla kapanışa gitti arkadaşlar. En fazla küçük yatırımcıya sahip şirketlerden bir tanesi de Reeder Teknoloji olarak görülüyor ki 80 liradan aşağı çektikten sonra içerisinde kıyamet kadar acemi yatırımcı bulunurken adamlar %800 oranında aşağı döktü kağıdımızı ve buradan yukarı yönlü hareket alması biraz zaman alabilir arkadaşlar. Çünkü çıkıp da kıyamet gibi küçük yatırımcı varken hadi ben bunu yukarı süreyim de bütün küçük yatırımcıyı zengin edeyim diyecek hali yok. Mecbur buralarda biraz bekletip süründürüp kağıdı küçük yatırımcının elindeki lotu alıp ondan sonra yukarı sürme ihtimali var. Şimdi tablomuza bir baktığımızda arkadaşlar, şöyle göz attığımızda bu şirketler Tüpraş, Türk Hava Yolları, Sasa, Şişe, ISCTR, Altınay Savunma, Aselsan, Ereğli, Hektaş, Reeder Teknoloji. Bunlar arkadaşlar Borsa İstanbul'daki 670 tane şirketin içerisinde en fazla yatırımcıya sahip olan 10 şirket. En fazla yatırımcıya sahip olan. Düşünün ki içerisinde Altınay Savunma ve Reeder Teknoloji de var. Yani bunlar 670 tane şirketin içerisinden ilk 10'a girebilmişler. En fazla küçük yatırımcı bu şirketlerde olarak görülüyor. Şimdi baktığımızda Altınay Savunma ve Aselsan'ı görüyoruz arkadaşlar. 6. sırada Altınay Savunma var. 569.866. Aselsan'a bakıyoruz, 547.201 yatırımcı olarak görülüyor. Yani Aselsan'ın yatırımcısı bile Altınay Savunma'dan daha az görülüyor arkadaşlar. Hemen bir altında sıralamada gerçi de. Reeder Teknoloji 10. sırada arkadaşlar. Reeder Teknoloji'yi biliyorsunuz %800 aşağı döktüler. %880 liradan aşağı indirdiler. Şimdi bu kadar çok küçük yatırımcı varken, küçük yatırımcıların hepsi buraya toplanmışken adam der mi ki ben artık buradan yukarı süreyim de şu küçük yatırımcıların hepsini zengin edeyim falan. Böyle bir şey olur mu? Size mantıklı geliyor mu? %800 aşağı sıyırdı adam ve artık küçük yatırımcının elinden lotu almak için birazcık bekleyebilir arkadaşlar. Buna nazaran Reeder Teknoloji ufak ufak, daha önce söylemiştim size, sattım arkadaşlar ben Reeder Teknoloji diye duyurmuştum size ki aklıma bu hikaye geldikten sonra sattım yani, ki hikayeyi de sizlerle paylaşmıştım daha önceki videoda ve canlı yayında da konuşmuştuk. Şimdi burada Reeder'ı bu kadar aşağı çeken adamlar Altınay Savunma için aynı oyunu yapabilir mi? Ki gün gün aşağı doğru çekiliyor. Yani 120 liradan aşağı kadar indi. Aselsan 57 liradan yukarı çıkıp Altınay Savunma'nın üzerine çıktı. Bu da gün gün aşağı doğru ufak ufak çekiliyor arkadaşlar. Yani çıkıp da yarın bir gün rank diye 35 liraya çekip hadi bakalım şu başımızdaki cücük yatırımcılar dağılsın biraz, burada yatay gidelim uzunca bir süre küçük yatırımcıların lotunu alıp ondan sonra yukarı sürelim derler mi? Artık bilemiyorum. Size kalmış arkadaşlar. Benim hikayem de bu. Reeder Teknoloji bu şekilde aşağı çektiler. Altınay Savunma'da 6. sırada görülüyor arkadaşlar.
Bunlar yani şimdi Altınay Savunma ve Reeder Teknoloji ilk 10'a girdiği üzere diğer şirketler BIST 30'un baba tahtaları. Tüpraş, Türk Hava Yolları, Sasa Şişe falan. Aselsan, Ereğli, Hektaş bunlar BIST 30. Sadece yeni gelen şirketlerden Reeder Teknoloji ile Altınay'ın bu listeye girmiş olması gerçekten enteresan. Çünkü bütün küçük yatırımcılar buraya toplanmış gibi görülüyor ki adamlar malı aşağı çekerse bir süre orada duracaktır ki küçük yatırımcının lotunu almak için böyle bir hikaye var. Şimdi baktığımızda arkadaşlar daha öncesinde konuştuğumuz üzere neydi? Aselsan 57 liradan yukarı yönlü gidiyor. İkisini de takip ediyorum arkadaşlar. Aselsan yukarı giderken Altınay Savunma geri geri çekiliyor. Muhtemelen bir gün bu aradaki makas kapanabilir demiştik ki Aselsan 80 liraya geldi. 70-57 liradan Altınay Savunma 120 liradan arkadaşlar 77 lira 40 kuruşa kadar geri çekildi ki gün günde erimeye devam ediyor. Ha, ayağınızı denk alın, buna göre pozisyon alın diye anlatıyorum. Reeder Teknoloji'yi de arkadaşlar gördüğümüz üzere %800 aşağı çektiler 80 liralardan. Bimaş 504 lirayla kapanışa gitti bugün arkadaşlar. Bimaş'ı ben kaç liradan almıştım? 508 liradan short açıyorum. Kısa vadeli aldım arkadaşlar demiştim. 508 liradan yukarıda 530 liradan satıyorum arkadaşlar. Çünkü aşağıda kocaman bir boşluk vardı. 384 liraya 383 liraya kadar inebilir arkadaşlar bu kağıt demiştim. Ve 530 liradan verdik kağıdı, 504 liraya kadar indi aşağı doğru. Aşağıda bir boşluk var. O boşluğa inerse tekrar yeniden alabilirim arkadaşlar. 483 liraya inerse Bimaş'ı tekrar yeniden almak istiyorum. 530'dan verdik. 504 liraya kadar o da geri çekildi. Şimdi grafiklerimize şöyle inceden bir göz atalım arkadaşlar. Aselsan'la başlayalım. Aselsan %2.49 oranında bir yükseliş yaparak hisse başına 1 lira 95 kuruşluk 80 lira 25 kuruşla zirvesini bir kez daha tazeledi. Zirveyi zaten tazeledikçe tazeledi ki yükselen trend çizgisinin de yeniden üzerine çıkmayı başardı arkadaşlar. Ara ara böyle aşağı doğru sarkma yapsa da tekrar yeniden toparlayıp yükselen hareketliliğini sürdürmeyi başarıyor arkadaşlar. Gerçekten iyi performans gösteren kağıtlardan bir tanesi diyebiliriz ki bugün tekrar yeni bir zirve yaptı. Aynı zamanda yükselen trend çizgisinin üstünde kapatmayı başardı arkadaşlar. Hedefimiz tekrar yeniden yeni bir zirve yapmak. Yani burada yapmış olduğu zirve daha önceki zirve yaptı ama tekrar bir miktar geri çekilme yaptı. Yani şuradaki iğne ucunu görüyorsunuz. Eski zirve noktasıydı. Tam geldi orada kapanışa gitti arkadaşlar. Yani burada kapandığı nokta eski zirve noktasında duruyor. Şurada arkadaşlar. Artık yarın burada yeni zirve yapmaya çalışacağız. Yani 80 lira 25 kuruşu yukarı kırmaya çalışacağız arkadaşlar. Şuraya bir tane etiket koyalım. 80 lira 25 kuruşa.
Evet, 80 lira 25 kuruşu yukarı kırmaya çalışacağız. Aynı zamanda yükselen trendin üstünde kalma mücadelesi vereceğiz Aselsan'da arkadaşlar. Şimdi diğer kağıdımız Altınay Savunma. Bunda geri geri çekileceğini söylemiştim. Dikkatli olun arkadaşlar diye 77 lira 40 kuruşta kapanışa gitti arkadaşlar. %1.53 oranında bir geri çekilme daha gördük. 81 lira 20 kuruş buraya aşağı kırarsa özellikle kendimizi 73'lerde bulabiliriz arkadaşlar diye konuşmuştuk ki oraya doğru ufak ufak hareket aldı gidiyor arkadaşlar. 73'ler yani 73 lira 55 kuruş görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya kadar sarkma yapabilir arkadaşlar demiştim. Eğer 81.20'deki pozisyonunuzu kaybederse. Şunu şuraya katalım arkadaşlarım şöyle. Evet. Evet, buraya kadar hareket alma ihtimali var. Aşağıda destek noktası olarak 73 lira 55 kuruş var arkadaşlar. Altınay Savunma için. Nereden destek bulur? Arada bir yerde destek arayışı yapar, bulabilir mi bilemiyorum. Yukarıda 81 lira 20 kuruş. Her şeye rağmen hedef noktamız tekrar yeniden oraya doğru hareket almaya çalışacağız arkadaşlar. 73.55 şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Üçlemiş bir dip noktası var. Buraya kadar gelme ihtimali var kağıdımızın 73.55'e kadar. Eğer buradaki kontrolü kaybederse son destek noktası 68.45. Son artık ondan sonra aşağısı arkadaşlar tavan şeyleri, çizgileri var. Yani başka destek noktası yok. Önümüzde iki tane destek noktamız var. Birisi 73.55, birisi 68.45. Biz aşağı hareketliliğini sürdürür ise, aşağı doğru hareketliliğini sürdürür ise 73 lira 55 kuruşa tutunmaya çalışacağız. Veyahut herhangi bir yerden şansımıza bir destek bulup yukarı tepki bulma çabası göstereceğiz. Yani 81 lira 20 kuruş yukarıda, buranın üzerine çıkabilirsek kendimizi rahatlamış hissedebiliriz. Umutlanabiliriz yani tekrar yeniden yukarı gidiyor muyuz diye. Eğer tepki bulamazsak da zaten destek noktası aşağıda 73 lira 55 kuruş görülüyor arkadaşlar. Reeder Teknoloji %0.30 oranında bir geri çekilme yaptı arkadaşlar. 13 lira 23 kuruşla kapanışa gitti. Kademeli olarak aşağı doğru çekiyorlardı Reeder Teknoloji'yi. Dün 13 lira 55 kuruşu test etmişti arkadaşlar. Bugün yine arkadaşlar 13 lira 55 kuruşu bir kez daha test etti. Yani bir miktar yukarı hareketlilik bulup tekrar yeniden aşağı gelip son barında destek bulup bir tık yukarı yönlü hareket almayı başardı. 13.55'in üstünde kalma çabası göstereceğiz arkadaşlar Reeder Teknoloji'de. Pozitif olursa günümüzde 13 lira 60 kuruş hedef noktamız yukarıda arkadaşlar. Yukarıdaki hedef noktamız 13.60, aşağıda 13 lira 55 kuruşun üstünde kalma. Yani destek noktasına daha yakınız. Buranın üstünde kalma mücadelesi vereceğiz ki 13.60'a tepki bulabilelim arkadaşlar. 13 lira 15 kuruş destek noktamız Reeder Teknoloji'de. Zaten videonun başında hikayemizi anlattım arkadaşlar. Burada artık Reeder Teknoloji için başka destek noktası yok yani bizim. Buradan aşağısı Tavan çektiği çizgiler var arkadaşlar. Şurası destek noktası diyebileceğimiz herhangi bir nokta kalmadı Reeder Teknoloji'de. O yüzden arkadaşlar 13 lira 15 kuruşun bir tık üstünde tekrar ikinci kez destek bulmayı başardı. 13.60'a doğru hareket alma çabası göstereceğiz. Aksi halde bura 13.15'e aşağı kırarsa yine destek noktası yok. Nereden destek bulacağız diye oturup seyredeceğiz yani, öyle söyleyeyim. Evet canlarım, ciğerlerim, 13.60 hedef noktamız yukarıda ama orası bir hayli uzakta, yani 13 lira 15 kuruş. Buranın üstünde kalmak öncelikli hedefimiz olacak. Yani 13.15'in üstünde yerimizi sağlamlaştırmak öncelikli hedefimiz. Bimas %1.66 oranda geri çekildi. 504 lirayla kapanışa gitti arkadaşlar Bimas. Şimdi şöyle baktığımızda 507 lirada destek noktası vardı. 507 liradan aşağı doğru saldı kendini. Son hamlesiyle yukarı 507'yi test edip tekrar bir miktar aşağı doğru çekildi arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 507 lirayı aşağı saldı. Bakın boşluk seviyesine kadar inmişiz Bimaş'ta arkadaşlar. Boşluk seviyesine. Nerede ne yaptık? Ben şu yukarıdaki 530 seviyesinden sattım arkadaşlar. Buradaki boşluğu almaya inebilir diye konuşmuştuk ki aşağı doğru kademe kademe kendisini salmaya başladı. Artık burada boşluğu almaya, yani boşluğun alt noktasına indiği zaman destek noktasını kullanmak için şu aşağı kadar da sarkabilir arkadaşlar. Bu da 483'lere kadar inmesine sebep olabilir. Yani 483 liraya inerse de düşün yani artık burada bir 20 lira daha aşağı hisse başına hamle yapma ihtimali var arkadaşlar. Yani 530'dan satıp ben buradan tekrar yeniden alırsam hisse başına 50 lira karla yeniden almış olurum. Buna nazaran arkadaşlar yukarıdan satış yapmıştım ki aşağıdaki boşluğu alma ihtimali var diye. Alıp almayacağını kesin bir şey yok. %100 şeyi yok yani. Ama genel anlamda arkadaşlar biliyorsunuz boşluk almaya sarkıyor kağıtlarımız. Ben şimdiden dedim tedbirimi alayım, ne olur ne olmaz. Yukarıdan 530'dan verdim arkadaşlar. Maliyetim 508 liraydı zaten ki maliyetim eğer satmasaydım maliyetimin altına inmiş olacaktı. Şu anda zarara girmiş olacaktım yani. Güzel yerden verdik. 483 lirayı gözetliyorum. Buraya inerse tekrar yeniden alış yapmak istiyorum Bimaş'ta arkadaşlar. Evet, kağıtlarımızın olayı bu. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kafamdan oluşturduğum hikayeden ibarettir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.